Arkadaşlar herkese merhabalar. Sanatla bilimin ortak kanalı Mühendis Herif YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mars gezegeninden bahsedeceğim. Öncelikle söylemek isterim ki bu videoyu gelen yorumlardan dolayı çekme kararı aldım. İyi seyirler diliyorum. Mars, Güneş sistemindeki en küçük ikinci gezegendir. Güneşe yakınlık sırasında ise dördüncü sıradadır. Dünyadan sonra insan yaşamına en elverişli gezegen Mars olduğu düşünülmektedir. Mars'ın bu özelliğinden dolayı Mars 40 yıldır bilim adamları tarafından araştırılmaktadır. Mars içerdiği demir oksit oranı nedeniyle kırmızımsı bir görüntüye sahiptir. Bu sebeple Mars kızıl gezegen olarak da adlandırılır. Mars Dünyadan ortalama 225 milyon kilometre uzaklıktadır. Bu mesafeden dolayı Güneş sistemimizdeki en küçük ikinci gezegen olmasına rağmen Dünyadan gözüken 5 gezegenden biridir. Mars'ın Güneş'e olan uzaklığı ise 230 milyon kilometredir. Mars'ın çapı 6767 kilometredir. Yani Dünyanın yarısı kadardır. Hacmi Dünyanın hacminin %15'i, kütlesi ise %11'i kadardır. Ayrıca Mars Dünyadan 100 kat daha az yoğunluğa sahiptir. Mars'taki yer çekimine bakacak olursak, Mars'taki yer çekimi Dünya'dan %38 daha azdır. Bu da Dünya'daki ağırlığınızdan %60 daha hafif olmanız demektir. Mars, kendi ekseni etrafındaki dönüşünü 24,6 dünya saatinde tamamlar ve bir Mars günü sol olarak isimlendirilir. Mars'ın Güneş etrafındaki dönüşü ise 687 dünya günüdür. Yani yaklaşık 2 dünya yılına eşittir. Mars'ın eksen eğikliği 25 derecedir. Bu 25 derecelik eğime bundan 4 milyar yıl önce Mars'ın Plüton büyüklüğündeki bir gök cismiyle çarpışmasından dolayı olduğu düşünülmektedir. Bu eksen eğikliği sebebiyle eksi 5 derece ile eksi 87 derece arasında değişen sıcaklıkların olduğu mevsimler görülür. Bu mevsimler dünyadaki mevsimlerle aynıdır fakat süre olarak bir Mars mevsimi dünya mevsiminin 2 katıdır.
Mars'ta ortalama sıcaklık -63 derecedir. Mars kutuplarında Dünya kutuplarındaki gibi buzlar vardır. Ancak Mars kutuplarındaki buzlar dünyadaki buzlar gibi sulu buz değil, kuru buzdur. Gezegendeki karbondioksitin donmasıyla oluşur. Mars'ın çekirdeğine bakacak olursak, Mars'ın çekirdeği hakkında elimizde net bir bilgi bulunmamaktadır. Çekirdek katı mı, sıvı mı, yoksa hem katı hem sıvıdan oluşan çift katlı bir tabaka mı? Bunun hakkında elimizde net bilgi yok. Bilim adamları Mars gezegeninin çekirdeği hakkında hala araştırmalar yapmaya devam etmektedir. Mars gezegeni Güneş sistemindeki en büyük dağa sahiptir. 22 kilometre uzunluğuyla Olimpos Dağı Güneş sistemimizin en büyük dağıdır. 22 kilometrelik bu uzunluğuyla bu dağ Güneş dünyadaki en büyük dağ olan Everest'ten tam 3 kat daha büyüktür. Ancak bu dağ öyle bir yere, öyle bir boyuta yayılmıştır ki bu dağın tepesine çıktığımızda etraf bize düzlük, ova gibi gelir. Yani dağ büyük bir alana yayılmış durumdadır. Aynı zamanda Mars, Güneş sisteminin en büyük kanyonuna sahiptir. Valles Marineris isimli bu kanyon Arizona'da bulunan Büyük Kanyon'dan 4 kat daha derin, 6 kat da daha uzundur. Mars'ın 2 adet uydusu bulunmaktadır. Bunlar Phobos ve Deimos'tur. Bu iki uydunun Mars yörüngesine ne zaman girdiği bilinmemektedir. Ancak Jüpiter'le Mars arasında bulunan asteroid kuşağından iki asteroidin Mars'ın kütle çekim etkisine girdiği düşünülmektedir. Phobos'un çapı 22 kilometre iken Deimos'un çapı 12.6 kilometredir. Phobos, Mars'a yakın bir yörüngede dönen bir gök cismidir. Gitgide Mars'a yaklaşmaktadır. 50 milyon yıl içerisinde Mars'a çarpacağı veya Mars yörüngesinde parçalanacağı düşünülmektedir. Deimos ise gitgide Mars gezegeninden uzaklaşan bir uydudur. Belli bir süre sonra Deimos'un da Mars yörüngesinden çıkacağı düşünülmektedir. Uzmanlar tarafından böyle bir görüş vardır bu iki uydu için.
Bugüne kadar Ay dışında insanoğlunun ayak bastığı hiçbir gök cismi olmamıştır. Ancak bir gün insanoğlu Ay dışında bir gök cismine ayak basacak olursa bu muhtemelen Mars olacaktır. Çünkü Mars gezegeninde koloniler kurma konusunda çeşitli çalışmalar bulunmaktadır. Bu konu üzerine çeşitli araştırmalar ve çeşitli şeyler yürütülmektedir. Hatta 2030 yılında NASA'nın Mars'ta bir koloni kurma planı var. Tabi Mars denilince Elon Musk'tan bahsetmemek de olmaz. Elon Musk'ın da SpaceX şirketinin kurucusu olan Elon Musk koyduğu hedefe göre 2050 yılına kadar 1 milyon insanı Mars'a yerleştirmeyi hedefliyor ve bu konuda çalışmalar yapılıyor. Yakın zamanda NASA'nın uzay aracı Perseverance Mart 2020'de 7 aylık bir yolculuktan sonra Kızıl Gezegen'e sorunsuz bir şekilde indi. Şu an Mars'ta bir yaşam olup olmadığının kanıtlarını arıyor. Mars'a gönderilen ilk uzay aracı da 1964 yılında yine NASA tarafından gönderildi. NASA tarafından gönderilmesi planlanan ilk uzay aracı olan Mariner 3 isimli uzay aracı fırlatma esnasında başarılı oldu. Fakat Mariner 4 isimli uzay aracı ise Mars yakınlarından geçen ilk uzay aracı oldu. Mars hakkında benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer sizin de Mars hakkında bildiğiniz, bu videoda duymadığınız ama herkesin duymasını istediğiniz bir bilgi varsa lütfen yorum kısmına yazmayı unutmayın. Görüşleriniz için de yine bu videonun altına yorum yapabilir. Instagram hesabımdan bana veya Facebook hesabımdan mesaj atabilirsiniz. Video önerileriniz ve görüşleriniz için. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı, destek olmak için beğenmeyi ve bu videoyu daha çok insana ulaştırmak için paylaşmayı unutmayın. Hepinize hoşça kal.